Gelme Rubin abi, bak sesini duyuyorum, hiç atma bana. Lan lan ya Rubin kafanı sikeyim seni. Japonuz biz, zeki adamız.
Japonsun ama İngilizce konuşuyorsun, o da ayrı bir konu.
Niye oğlum Japonlar İngilizce öğrenemiyor mu? Nasıl bir ırkçılık?
Ya yok, o anlamda değil. Jiro var mesela. Jiro İngilizceyi biliyor ama Japonca konuşuyor nedense. Bak mesela. Yani ben de anlamıyorum mesela bu karakterin dediğini.
You need.
Battlefield'de de Japonlar İngilizce konuşuyor ama.
Biliyorum şey Battlefield birde de Osmanlı şey Türkler Türkçe konuşuyor.
Wow!
Allah Allah.
Türkçe aslında Osmanlıca ama.
He, Allah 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 Allah.
Allah Allah, nasıl ya?
Allah Allah.
Nasıl oluyormuş acaba?
Nasıl öyle konuşuyorlarmış ya? Biz söyleyelim de Türkçe konuşmasınlar.
Arapça olması gerekmiyor mu?
Rubin abi o kadar bak düşmüştün, kaldırdık, artık bir FNAF videosu çekersin bize.
Aa burada. Ya.
Hayda.
Yani bence de.
Ya o kadar para kazandırıyoruz abi. FNAF videoları bu kadar kazandırıyor mu?
Videodasın değil mi?
<laughs> Rubin abi kışkırtmaca. Bir de prim kasarız. Bu da abimden öğrendik taktikleri.
Hıbıt prim kasamıyor ki. Adamın on videosunun beşi Rubin Quick ama hala kasamadı, yazık.
Ne yaz? Jimmy ver lan şunu.
Anahtar bende değil.
Ben yeşil olanı alıyorum.
Abi
Bende değil.
Al, al.
kırmızı ver, kırmızı.
Lan hepiniz alabiliyorsunuz.
Go go go.
Hayda, ben anahtar almayı unuttum.
S C'ye baba kelle.
Yo, aynı ara aynı arabaya binebiliyorsunuz. Yürüme.
Tamam tamam.
Eğer geç.
Dur dur dur, kırmızıdaki kim?
Ya buradan gidilmiyormuş.
Kırmızıdaki kim?
Benim benim oğlum duvara çarptım.
Lan dur dur.
<laughs> Aa Rubin geldi.
Yukarı çıkacaktım anahtar almaya.
Nereden gidiyoruz oğlum?
Oh, tamam.
Aga bir dakika kaldı, yetişemeyeceğiniz siz bu arada.
Nereden gidiyoruz? Drift de atılmıyor ki, dümdüz duruyor araba.
Ha, oradan devam.
Şeyde var, aşağıda yer var tünel ama bir dakikaya yetişemezsiniz siz.
Şuradan geçilmiyor Rubin abi. Bak bak buraya bir şey koymuşlar.
Camı kırsanıza.
Lan Steve lan nasıl gittin oğlum?
Lan W'ye bastım gitti işte, <laughs> Allah Allah.
Aa şurada bir şey var lan.
Abi.
Cam var, cam cam camı kır.
Ha ha ha, ha tamam.
Geldik tamam kardeşim.
Geldim tamam.
Driver'lık bizim işimiz, yetişiriz.
Bir dakikanız var, yetişemezsiniz bu arada. O yol e, şey en az kırk kırk beş saniye.
<laughs> Abi driver'lık bizim işimiz değilmiş.
<laughs> Ne dedim ben?
Abi yetişirdik bu arada.
Yok
Bakıyorum dört yüz metre var. Araba yüz kilometre hızla gitse.
Bakıyorum dört yüz metre var. Araba yüz kilometre hızlı gitse hesap yapıyor.
Ya <laughs> ya.
<laughs>
Ne abi?
iki yüz metre kala kaybettik.
<laughs>
Kötü oldu ya.
Rubin bunu dese ben neden onun mezuna kaldığını anlardım.
Yol niye boş amına koyayım? Bu oyun çok mantıklı abi.
<laughs>
Lan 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 ne oluyor?
Ya
<laughs>
Lan çarpışan arabalara döndü.
Lan, lan ne oluyor?
<laughs>
siksen yapamayız. <laughs> Ya
Abi abi düzgün sür abi lütfen ya.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz arkada ya?
Yalvarırım düzgün sür. Bir anda önümde takla attı. Lan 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 araba ne oluyor?
Bu oyun araç süremi.
Bu nasıl bir kaza türü? Gelme Rubin abi bak sesini duyuyorum, hiç atma bana. Lan lan ya Rubin kafanı sikeyim seni.
abi ben sağından geçecektim ya.
Ağzıma sıçtı ağzıma.
Nasıl? Lan
Geldik geldik geldik.
gel. <laughs>
Abi pek
Abi nasıl failed? Geldim işte. Geldim geldim.
Hayır. Yanda konteynerin yanda konteyner var.
Geldim. Yemin ederim.
Konteynerin içine koyacaksın arabaları.
Ya Rubin yüzünden ben bak üç kere Rubin'e
Ne oldu?
abi ilk başta ilk başta o çarptı bana abi.
takıldım. Hayır ilk başta önümde takla attın abi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir...
Abi bak bir şey diyeceğim.
Abi Yurima benim önüme düştü Rubin. Nasıl çarptıysan adam benim önüme düştü.
Abi
Lan lan. Bana çarpacaksın sandım oğlum.
<laughs> Konteynere, konteynere gireceğim.
çarpmaya geliyordum.
Tamam. Aa çok şükür yaptık ya.
Lan hadi karenin içine girin.
Gel.
<laughs> Kaybedeceğiz enayiler. <laughs>
Kaç para kazandık?
Neymiş mi?
yüz yirmi sekiz bin.
Bir Lamborghini parası kazanmışız.
Bugünkü e, Rubin'le F N A F şey pardon Payday videomuzun <laughs> sonuna geldi.
<laughs>
Payday oynuyoruz. F N A F'ı daha çok konuştuk amına.
I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised when I found out I'd fallen for you.